Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Magazin turu yine size muhteşem görüntüler getirdi. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bu cuma Kızılcık Şerbeti 48. bölümünü artık fragmanı da çıktı. Muhteşem bir bölüm olacak. Muhteşem görüntülü sahneler var. Evet, size şimdi Sıla Türkoğlu yeni reklam anlaşması ve yakında bizleri sevindirecek kareler ve görüntüler paylaşmış olacak güzel oyuncumuz. Mutlaka kanalımda kalın ki sizler için o görüntüleri getirip paylaşın ve siz de anında izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Sıla Türkoğlu ailesine bağlı biri, babasının doğum gününü kutladı ve şimdi de babasından muhteşem görüntüler hesabında paylaşmış oldu güzel oyuncumuz. Ve Sıla Türkoğlu'ndan kendini ayna pozu muhteşem bir görüntülü görüyorsunuz ve karlı bir günde köpeğiyle muhteşem bir paylaşım, kar yürüyüşü diye yazılı. Bu görüntüleri de sizlerle paylaşmak istedim ve güzel oyuncumuz Hazal Subaşı ile muhteşem görüntüleri var. İşte o görüntülerden biri ve Sıla Türkoğlu'nun en çok ne konuşuldu haftanın tabii ki onların içinde de Kızılcık Şerbeti'nin başrol oyuncusu Sıla Türkoğlu görüyorsunuz. Sıla Türkoğlu adıyla da en çok